Ben yoruldum hayat Gelme üstüme Bir çöktüm dünyanın Namert yüzüne Gözümden gönlümden Düşen düşene Bu öksüz başıma Gözdağı verme Gözümden gönlümden düşen düşene Bu öksüz başıma gözler verme Ben yanıldım hayat Vurma yüzüme Yol verdim sevdanın En denisine. O yüzden ömrümden giden gidene Şu yalnız başımı eğdirme benim O yüzden ömrümden giden gidene Şu yalnız başımı eğdirme benim ben pişmanım hayat Sorguya çekme Dilersen infaz et Kar etmez dilime Sözlerim ağırdır Dokunur kalbe Şu suskun ağzımı Açtırma benim Sözlerim ağırdır dokunur kalbe, be Şu suskun ağzımı be